Bir milli maç sonrası kritik bir değerlendirme için açtım. Kısa bir canlı yayın olacak. Yani bu maçı kazansaydık direkt yükselecektik. Ama gelin görün ki milli takımın ne oynadığı belli değil, ne yaptığı belli değil. Sahada mücadele ruhu kalmamış. Yani hiçbir şey yok. Mücadele yoktu yani. Hani şimdi bir A klasmanına çıkacak bir takımda ya bir mücadele ruhu yoktu. Sahada kimse yoktu ya. Ya bu Avrupa'da oynayan adamların hiçbiri zaten sahada yok. Şimdi Inter'de dünyaları ortaya koyan adam Hakan Çalhanoğlu yok. Öbür Avrupa'da oynayanlar yok. Ya şimdi bana bir futbol aklı söylesin. Ya Kerem Aktürkoğlu penaltıyı kaçırdı. Üzgün. Yani şahsıyla ilgili bir şey söylemiyorum. Ya kardeşim sen kaç tane penaltı attın Türkiye Ligi'nde ya? Hemen topu alıyorsun. Hoca yani ne diye çıkarıyorsun? 3 dakika 5 dakika kalmış orada Arda'yı çıkarıyorsun yani. Hiç mi hesap yapmıyorsun bir penaltı olur bir şey olur diye? Yani Hakan'ı çıkarıyorsun. Yani penaltı olsa aklından hiçbir şey geçmiyor mu? Ya yani milli maçları izlemek istemiyorum. Yani sinir sistemim bozuluyor ya. Gerçek diyorum arkadaşlar yani. Yani insan oturup kendi milli takımının maçını seyretmek istemiyor. Yani istemiyorum ya. Moralim sıfıra düşüyor ya. Ya elinizi öpün, böyle bir top oynar mı milli takım ya? Sahada hiçbir şey yapmayan. Şimdi iki adam yan yana olur mu? İki, biri sağ açık veya biri sol açıkta. Merhaba canım. Yani olmaz ya. Yani anlamıyorum. Yani bu milli takımı anlamıyorum. Bu hocayı da anlamıyorum. Sağ olasın kardeşim. Yani orada adam belki hayatında 5 defa penaltı atmamış ya. Penaltı attırıyorlar ya. Bu akıl kimin aklı ya? Tamam adam Benfica'da iyi top oynayabilir, gol atabilir. Aleykümselam. Arkadaşlar bu hafta milli maçlar nedeniyle yayın yapmayacağımı söyle. Yani biliyorsunuz milli maçlarda ben yapmıyorum yayın. Ne yapacaktım ben size söyleyeyim. Türkiye maçında eğer yayın yapsaydım 0-2 oynatacaktım ben. O da benim işime gelmiyor yani. Kendi milli takımıma nasıl 0-2 oynattırayım? O yüzden girmedim o topa yani.
Sağ olasın Muhammed kardeşim ya. Yani anlamadığım şey, hayatında 3 defa penaltı atmamış adama penaltı attırıyorlar. Yani söyleyin ya, bu adamın daha önce penaltısını ben görmedim abi yani penaltı attığını. Ha, takım 3-0 4-0 olmuş, belki Galatasaray'da bir penaltı olmuştur, belki atmıştır Kerem Aktürkoğlu. Ben görmedim yani. Gören varsa gelsin. Yani orada penaltıyı kim atar? Yani bilmiyorum yani, onu da bilmiyorum yani. Santifor aldın. Enes'i aldın. Enes atsın. Enes'e niye attırmıyor? Enes ondan 10 kat daha iyi penaltı atar. Onun için ya abi zaten şimdi ben bir şey söyleyeyim. Orada penaltıyı yani bu işte Hakan Çalhanoğlu çıktıktan sonra, Arda çıktıktan sonra, paşam dur kuzum ya. Dur bebeğim. O şurada dur. Bak yayın yapıyoruz bebeğim ya. Bak. Bu yaramaz da, bu yaramaz bir paşa abi. Bu benim her şeyim, her şeyim akıllı durmuyor ama. Bak seni yakalarım. Yapma babacığım. Bu yaramaz paşayla uğraşıyorsun. Dur aşkım. Dur, dur. Şimdi orada Enes atabilirdi. Çok da rahat atardı. Ve artık öbür maçı beklemeye gerek kalmazdı. Yani ben milli takımdan ümitsizim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bu öbür maçı kazanıp A klasmanına da çıksa, yani ne Avrupa'da çok iyi iş yapacak bir takımımız var, ne dünyada iyi bir takım yapacak işimiz var. Bir bakıyorsun bu milli takımın çoğu Avrupa'da oynuyor. Avrupa'da kendi takımlarında destan yazanlar geldi mi Türk milli takımına ayakları tutuluyor. Ne oluyorsa sanki. Yani vallahi morallerimiz bozuldu ya. Bak yemin ediyorum, yemin ediyorum bu ekrandan. Kerem Aktürkoğlu topu aldı. Ben o salonda oturuyordum. Çıktım gittim, atamayacak dedim. Allah Kur'an şahittir bak. Bak Allah şahittir akşam üzeri de. Allah da şahit. Atamayacak dedim. Bak içeri gittim geldim. Bir çay aldım kendime. Baktım 0-0 atamamış.
Onun için çok söyleyecek bir söz yok. İşte hoca, şimdi hoca yani milli takımı çalıştıran orada Türk yardımcı antrenör de var. Ya hocaya demiyorlar mı hocam bak bu Aktürkoğlu'na attıracağız ama ya bunun hiç penaltı atmışlığı yok. Enes'e attıralım. Santifor adam en azından. Attı da penaltı da attı Enes. Avrupa'da da iyi çocuk, sakatlık geçirdi tamam ama ayağı penaltı bakımından ayağı Kerem Aktürkoğlu'ndan 10 kat daha iyi. Çünkü Kerem daha önce de bir penaltı kaçırmıştı, hatırlıyorum. Kaleciye nereye atacağını gösteriyor. Yani şimdi bir topçu gelir, bakar, kalecinin nereye yattığını görür, ters tarafa vurur. Bunda öyle bir şey yok yani. Çok abarttılar. Tamam, Benfica'da iyi olabilir. Allah işini gücünü de rast getirsin. Bizim Türk futbolcumuz. Allah başarılarını daim etsin. Mutlu oluruz. O orada Avrupa'nın en iyi topçusu olsa da biz mutlu oluruz. Ama olmaz kardeşim. Gelip burada penaltı atamazsın. Ben biliyorum ya. Bak hesaplamayı yaptım. Dedim Türkiye yenemez ya. Hatta abartısız bir şey söyleyeyim size. Ben bir kolon 1-0 oynadım. Normalde bir oynamam yani ama dedim ki hadi yazak yani. Belki olur bir kazayla bir gol atarlar. Ki atamayacaklarını da biliyorum yani. Diğer kolonu da ne oynadım biliyor musunuz? 1-2 oynadım. 0 1-0 oynadım bir kolona. Öbürüne de 1-2 oynadım. Yani ya milli takım ya bu takımı yenemiyorsan hangi takımı yeneceksin içeride kurban olayım ya. Yani sonuçta çok iyi bir takım olsa diyeceğim ki yani bu takım yani yenilemeyecek bir takım. Yani yapacak bir şey yok. Onun için hepinizi seviyorum. İnşallah iyi olur. İyi geceler diliyorum. Yani kısa bir canlı yayın yapayım, bir değerlendirme yapayım dedim. İnşallah önümüzdeki hafta Spor Toto programında güzel yani ya seyirci ne yapacak abi? Yani şimdi seyirci ne yapsın yani? Seyirci maçına gidiyor, destek veriyor.
Yani o yüzden yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. En iyi geceler diliyorum arkadaşlar.